Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Psikolojiniz nasıl? Şu kırmızıları yine gördük. Hani sanki savaş bizde çıkmış gibi, anlamıyorum ki yani bu gidişat nereye evrilecek. Meka Beton yedinci tavanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Halka arzlar da olmasa zaten şu yeşil ekranları hiç göremeyeceğiz. Mübarek aldı başını gitti, yine BIST yüz endeksimiz düşüş evresine devam ediyor. Umuyoruz bir an önce toparlar. Umuyoruz şu bölgemizdeki şu sıkıntılar bir an önce biter arkadaşlar. Bugün Borls tavan oldu, M H R G O tavan oldu, Dofer tavan oldu, Meka Beton tavan oldu. Halka arz hisselerinde aynı. yedinci gün tavanda elli iki bin lot satış gerçekleşmiş sabah itibariyle. Meka Beton'da on dokuz milyon lot alış emri var tavanda arkadaşlar. yüzde iki nokta yetmiş beş oranında el değiştirme oranı var. Normal. Dofer yapı bugün beşinci tavanı dokuz bin lot satış olmuş tavanda. on milyon lot alış emri var tavanda şu an itibariyle. yüzde bir el değiştirme oranı var. O da normal. M H R G O üçüncü gün elli iki bin lot satış olmuş. Ama tavanda halen elli, otuz yedi milyon lot alış emri var. Çok güzel. yüzde sıfır nokta otuz yedi oranında bir el değiştirme oranı var. Ve Borls ikinci gün ikinci tavanını yapıyor. on üç bin lot satılmış ama tavanda da yirmi yedi milyon lot alış emri var arkadaşlar. Öyle akşama kadar kolay kolay bozmaz. yüzde sıfır nokta on altı oranında da el değiştirme oranı var arkadaşlar. Dediğimiz gibi sanki savaş bizde çıktı. Sanki bizim sıkıntılarımız, bizim sanki, neyse çok da konuşmak istemiyoruz. Yani borsada bu satış dalgası umuyoruz bir an önce biter. Umuyoruz BIST yüz endeksimiz, küçük yatırımcımız daha fazla zarar etmez arkadaşlar. Halka arz hisselerini takip etmeye devam ediyoruz. Tekrar hatırlatalım. Tap Gıda'nın bugün son günü başvuru için. V K G O'nun da son günü başvuru için arkadaşlar. Başvurularınızı unutmayın. Biz buradayız. Takip etmeye devam edeceğiz.